Değerli arkadaşlar merhabalar. KPSS'ye yönelik olarak sayı problemleriyle alakalı sorular çözeceğiz bu videomuzda. 5 soru çözeceğiz. Parça parça 5'er soruluk parçalar halinde videolarımız ragipsahin.com.tr adresinde yayında. Cehalet Düşmanı forum sayfasına da yapamadığınız soruları gönderebilirsiniz. İlk sorudan başlayalım dilerseniz. İki sayının toplamı 10'dur. O zaman sayılardan biri x, diğeri de 10 eksi x'tir. Sayımız 4 ise diğer sayı 10 eksi 4. Sayımız 5 ise 10 eksi 5'ten diğeri de 5 gibi. Bu sayılardan birinin 3 katı, birinin 3 katı 3x. Diğerinin 2 katından 50 fazladır. Bunun 2 katından 50 fazladır. Yani 2 çarpı 10 eksi x'ten 50 fazladır. Birbirine eşitliyoruz bunları. Dağılma özelliğini kullanacağız sağ tarafta. Sol taraf 3x. 2 kere 10, 20. 2 kere eksi x, eksi 2x artı 50. 2x'i diğer tarafa artı olarak atarsanız 5x. Sağ tarafta 20 artı 50'den ne kaldı? 70. Her iki tarafı 5'e bölerseniz x eşittir 14 çıkar. X 14, toplamları 10 olabilmesi için diğer sayımız eksi 4 olmalı. Büyük olan hangisi? 14 mü eksi 4 mü? Tabii ki 14. Cevap Denizli. İkinci sorumuz. Semih'in 40 TL'si vardır. Semih'in 40 TL'si var. Cemre'nin 90 TL'si vardır. Cemre 90 TL. Semih her gün 1 TL harcıyor, biriktiriyor. Her gün 1 TL biriktiriyor. Şuraya her gün diyelim. Artı 1 ilave ediyor. Cemre ise her gün 2 TL harcıyor. Her gün eksi 2. Kaç gün sonra? X gün sonra Semih'in parası Cemre'nin parasının 2 katı olur. Şimdi x gün sonra Semih'in ne kadar olacak? 40 TL'si vardı artı her gün 1 TL biriktiriyorsa x günde ne kadar biriktirir? X TL. 40 artı x parası olacak. Eşittir. Cemre'nin parasının 2 katı olur diyor. 2 çarpı Cemre'nin ne kadar kalacak? 90 TL'si vardı. Her gün 2 TL harcadığına göre x günde 2x kadar harcamış olur. Eksi 2x diyoruz. Dağılma özelliğini kullanacağız birinci soruda olduğu gibi. 40 artı x eşittir 180, 2 kere 90 180 eksi 2 kere 2 4x. Eksi 4x'i bu tarafa atarsanız 5x oldu. 40'ı diğer tarafa eksi olarak atarsanız 140 oldu. Her iki tarafı 5'e böldüğünüzde x eşittir 28 çıkacak. 28 gün sonra diyoruz. Cevap Edirne. Soru 3. Ahmet Semra'ya 150.000 TL verirse paraları eşit oluyor. Hemen matematiksel olarak ifade edelim bunları.
Ahmet'ten 150 bin lira çıkartıp Semra'ya 150 bin lira eklediğiniz zaman paraları eşit oluyor. Eksi 150'yi diğer tarafa atarsanız Ahmet'in parası Semra'nın parasından 150 150 daha ne yapar? 300 TL fazla demektir. Semra Ahmet'e 150 lira verirse Semra'dan 150 çıkarttık. Ne yaptık? Ahmet'e ekledik. Ahmet'e verince Ahmet artı 150. Ahmet'in parası yani A artı 150 Semra'nın parasının 4 katı oluyor. Yani eşittir 4 parantezinde S eksi 150. Dağılma özelliğini kullanalım burada. 4S eksi 600 eşittir. Ahmet yerine de S artı 300 yazalım. S artı 300 artı 150. S'yi bu tarafa atıyorum. 4S vardı. Eksi S geldi. 3S. 600'ü eksi 600'ü diğer tarafa artı 600 olarak attım. Burada da 450 var. Ne yaptı? 1050. Her iki tarafı 3'e bölerseniz S eşittir 350 oldu. Semra'nın parası 350 lira. Bize ne soruluyor? Ahmet'in parası. S yerine 350 yazarsanız 350 artı 300'den Ahmet'in parasını kaç lira olarak buluyoruz? 650 lira olarak buluyoruz. Cevap Edirne. Dördüncü sorumuz, bir bilgi yarışmasında yarışmacıya her doğru cevabı için 8 puan verilip her yanlış cevabı için 2 puan siliniyor. 48 soruyu cevaplayan bir yarışmacı 364 puan aldığına göre kaç soruyu doğru cevaplamıştır? Şimdi doğru cevapladığı soru sayısına x diyelim. Yanlış cevapladığı soru sayısına da y diyebiliriz ama iki bilinmeyen olmasın. Toplam 48 soruya cevap vermişti. X tanesi doğruysa bunların 48 eksi x tanesi de ne olacak? Yanlış olacak. Her doğru cevabı için 8 puan veriliyor. O zaman x tane doğrusu vardı. 8x puan kazanır. Her yanlış cevabı için 2 puan siliniyor. Eksi 2. Kaç yanlış cevabı var? 48 eksi x. 48 eksi x eşittir. Kaç puan toplamış? 364. 8x. Dağılma özelliğini kullanacağız yine. Eksi 2 çarpı 48 eksi 96. Eksi 2 çarpı eksi x artı 2x eşittir 364. Sol tarafta 10x. 96'yı diğer tarafa, eksi 96'yı diğer tarafa artı olarak atarsanız 364 ile 96'yı toplayın. 460 ediyor. Her iki tarafı 10'a böldüğümüzde x eşittir 46 çıkıyor. 46 ne? Doğru cevap sayısı. Bize ne soruluyor? Doğru cevap sayısı. Cevap Adana.
Bir miktar ceviz 8 çocuğa eşit olarak dağıtılıyor. Çocuklardan 3'ü kendi cevizlerini arkadaşlarına eşit olarak dağıttığında her birine düşen ceviz sayısı 6 artıyor. Buna göre başlangıçta dağıtılan ceviz sayısı kaçtır diye soruluyor. Bakın 3'ü kendi cevizlerini arkadaşlarına dağıtıyor. 8 çocuk vardı. Kaç çocuğa dağıtılmış oluyor? 5 çocuğa dağıtılmış oluyor. 3 kişinin payı. 8'den 3 çıkartırsanız 5 kişinin dağıtılmış oluyor. Kaçar tane artıyor? 6'şer tane. 6 kere 5 30 tane ilave ceviz dağıtılmış oldu. Bu ilave ceviz kimlerin cevizi? 3 çocuğun cevizi. 3 çocuğa o zaman 30 ceviz dağıtılmıştır en başta. O zaman kişi başı ilk dağıtımda 10'ar ceviz düşmüştür. İlk olarak 8 çocuğa dağıtılmıştı. Her birine 10'ar tane düştüğüne göre 8 çarpı 10'dan 80 ceviz dağıtılmıştır diyoruz. Cevap Denizli. Evet, testimizin bu bölümü burada bitiyor. Testimizin devamını ve diğer testlerin soru çözüm videolarını görmek için sitemiz ragipsahin.com.tr adresini ziyaret ediniz.